İkbal aradı beni. Şimdi kamerayı aç, değişik bir saç stili yaptım dedi. Reaksiyonunu çekeceğiz dedi. Ben de kamerayı açtım. Bakalım, bekliyorum şimdi. Oha. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Fıstık olmuş fıstık.
Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına.
Heh. Ne oldu?
Anladın mı?
Neyi?
Konu saçım değildi. Sana hediye aldım. Bakalım beğenecek misin?
Ya saçmalama. Hani anlaştık mı, sana almayacaktık?
Bak.
Hayalimdeki kramponları almış.
Sevindin mi?
Çok mutlu oldum lan. Çok iyi. Hayal, hep bunlardan istemiştim küçüklüğümden beri, almış.
Beni niye öpmedi?
Çok iyi aşkım. Çok teşekkür ederim ama ben sana almadım ki bu sene.
Olsun, alma, ne olacak?
Bir de kandırdı ya, saçıma tepkini çek filan falan diye. Çok güzel. Tam da 2 gün sonra maçım var. Şuna baksanıza, küçüklüğümden beri Ronaldo'nun kramponları hayalimdi. Aşkım çok teşekkür ederim.
Ne demek aşkım?
Oh. Aşırı duygulandım şu an. Oh.